Merhaba arkadaşlar, İpek Liste kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toybox açıyorum ama bir tane. Çünkü normalde daha çok var ama bunu açmak istemiyorum. Yani o diğer şeyleri açmak istemiyorum. Çünkü yani yarın arkadaşım gelecek. Onunla bir beraber açacağız. Bugün de bu elime çok ağır geldiği için bunu sizlere gösterip açmak istiyorum. Açıyorum o zaman. Pembe bir küçük kutu çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Yırtalım. <laughs> Direkt bir yırtalım ya. Hataydı. Evet. Oo, ağır yalnız. Gerçekten ağır. Öyle sakız. Ne? <laughs> Ben çok merak ediyorum arkadaşlar. Oo, açılması zor. <laughs> Zor olduğu için yırtmak zorundayım. Ya. Çıkmadı. Ben de bir anda sevinmiştim. Bu ne ya? Bu artık ne yani? Zaten kendisi ağır. Üf ya. Kalem mi? Ha, kalem tıra. Aa. Oo. Ups. Kırılmadı ya, kırılmadı. Silgi mi? Yok, bu değil. Bu ne ki, hiçbir şey anlamıyorum artık. Tamam, şöyle yapıyorum. Tamam. Bunu birisi bana söyleyebilir mi? Silgiye benziyor, değil. Ne ya? Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Kandırılmışım ben ya. Allah yarabbim. Bu ne arkadaşlar ya? Ah. Böyle bir kalem tıraş hayatımda hiç görmedim gerçekten. Kalem tıraş bozuk çıktı. Maalesef. Allah'ım. Sığ şuraya.
Uf. Sıcaksın. Bana ne sıcaksın. Bana ne, bana ne, bana ne. Soğudu galiba. Bana ne ya? Uf, sığmıyor bu. Hı, oldu galiba. Hiç anlamadım. Oldu sanırım diye düşünüyorum. Oldu. Hiçbir şey ellemiyorum. Silgiye benzeyen şeyi de koyuyorum. Oldu vallahi de billahi. Şunu biraz daha sokarsak olacak, bitecek bu iş. Ki sokamıyormuşuz. Hayır, sen başla. Her şey olduğu gibi yaptık. Oldu. Oh, oldu ya. <sighs> Evet, şimdi burada bir çeşit stickerlar var. Onu nereye koyuyoruz? Üstlerine. Hı. Hadi ama ağır. Hayır, başta hesap makinesi veya farklı bir şey çıkacak düşünmüştüm ama maalesef. Aa, bu çok tatlış. Çok biraz komik de yani. Hangisi lan? Heh. Allah. Düzgün yapıştır. Mükemmel oldu. Bakın şöyle. Buraya kalem sokayım. Biraz yamuk koymuşum ama olsun. Ve böyle de Toybox yazısı var. Şöyle göstereyim. Ah, yapıştır. Böyle. Kalemini görünsün. Bir kalem. Gördüğünüz gibi. Ucu var. Bir deneyelim. Lütfen çalış. Ya, evet, çalışıyor denilebilir. Portakal. Ya bu mama değil aşkım. Allah. Yaşıyor musunuz? Bakın portakal. Kedimin adı. Aşkım. Ben portakal yemeyi hiç sevmiyorum. Normal, benim de ikinci adım kiraz. Kiraz yemeyi sevmiyorum. Normal. Oy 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 oy. Merhaba.
Vallahi duruyor. Durmuyormuş. Durmuyor. Gel gel. Kızım gitme. Oğlum artık. Allah Allah Allah. Beni de götürüyor bu. Sakız. İçini açtık. Bir baksak. Yok. Yaşamayalım ya olaylar başka. Başka kaldı mı? Hayır, kalmamış. Çok düzgün geçti yaptım ya. Evet o zaman arkadaşlar, yarın sizlerle beraber, arkadaşımla beraber görüşmek üzere.